Plants vs. Zombies Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben her zamanki bir sunucunuz Şey. Bugün sizlerle beraber size de topluluktan duyurduğum gibi aldığım peluş açılımını yapacağım. Yalnız tek bir sorun var. Toplulukta 5 tane peluş açacağımı söyledim. Burada sadece yanında bir tane peluş var. Geri kalan 4'ü nerede mi? Sorun şu ki ben de bilmiyorum. Kaybolmuş, yanlış yere teslim etmişler. Yakın zamanda onları alıp yeniden video yapacağım. Bu yüzden dişinizi sıkmanız gerekiyor. Şimdi bakalım. İçine ne olduğunu söylemeyeceğim <laughs> ki videonun zevki kaçmasın. Yani şurada ben baya böyle bir sansürleme yapacağım sadece. Ama bana gönderen kişiye bakayım. Huang Zishao. Gerçekten ilkokul arkadaşımdır yani, bayağı severim artık. Şimdi her normal insanın yapacağı gibi bunları kesici bir aletle açmam gerekiyor değil mi? Hayır, ben Kral Şakir kitap ayracını kullanmayı tercih ediyorum. Gül lan. Gül. Hay inanılmaz, içinden başka bir poşet daha çıktı. Hadi bunu da açalım. Ve sonunda. Boom. Bu adamı tanıyor musunuz? Oğlum düşündüğümden çok çok daha yumuşakmış ya yalnız. Oğlum bayağı güzel yalnız. Dur, affedersiniz ağzıma saçım girdi. Şimdi bunu karakterini önce bir tanıtayım. Bu Plants vs. Zombies 2'den, Jurassic World'dan yumurta itikleyici küçük pi. Evet yani kısacası tanım bu. Adını unuttum, yazarım şuraya bir yere koyarım. Onun dışında aynı zamanda minik bir bilgi. Lynx'in bu peluşları yapıyor ve Lynx'in yaptığı tek doğru dürüst imp bu. Yani diğerini şu an ekrana koyuyorum. Evet, bayağı bayağı kötü bir imp. Yani onun dışında evet %100 falan yani zartut bir şeylere boş yapmış. Onun dışında şapkası açılıyor. Bayağı keltoş kodu. Ki tek bir sorun var. Ben bu peluşu kendime almadım. Aynen öyle. Bu peluşu grubumuzun en yeni üyesi olan Fiko Baba'ya aldım. Kuzenim. Yalnız lanet olsun. Fiko Baba'ya bu peluşun adının olması gerektiğini sormam gerek. Evet Fiko Baba, peluşun geldi. Lanet olsun. Adını ne koyacağımı söyle.
Ya adam gibi bir şey koyam.
Hı? Hadi Dinger'ı Champsinif koymamı istiyorsun ha?
Ya o ne dingırt şam şey bir şey.
Tamam oğlum koyarım la, yeter ki sen
O oğlum bak. Dingırt şam şey şam bir şey.
Ya bir şey değil ya, her zamanki şey işte.
Ki sonracığıma bu güzel mi güzel peluşun özelliklerinden bir tanesini de birkaç tanesini sayalım. Birincisi bayağı yumuşak, ikincisi bayağı yumuşak, üçüncüsü buradaki kullandıkları kumaşlar diğer peluşlarıma göre çok çok daha farklı. Hatta minik bir karşılaştırma bile yapabilirim. Bak, en sevdiğim peluş olan Leo'yu çıkardığımda bunun derisi daha böyle bir az yumuşakken, daha yani garip hissettirirken bunun derisi çok çok daha garip hissettiriyor. Onun dışında yani kameradan da belli oluyordur. Bunun dışında kıyafet için kullandıkları kumaş baya baya bir kaliteli bir kumaşa benziyor. Şaka da şaka oğlum, pazarda daha iyisini bulurum ben. Diğer özelliği. Sizin dediğiniz her şeyi uygulamak zorunda. Değil mi? Değil mi? Yani kesinlikle kafasına bir silah doğrulttuğum için uygulamamakta ısrar etmiyor. Değil mi? Değil mi? Diğer minik özellikler ise bir tanesi çok şık duruyor. İkincisi otizmli 3 yaşındaki veletlere verebilirsiniz. Ve diğeri ise yenilebilir olması bayağı yani işe yarayan bir peluş. Oh yeah. Oğlum bu yakışıklılığa bak, adam mewing yapmış. Lanet olsun adam. Bu adam çok yakışıklı. Keşke bu adam gibi olabilse.